Stars oynayacağız. Merhaba, bugün böyle bir karakter çıkarttım arkadaşlar. Dün yılbaşı hediyelerinden çıktı da.
Haha, you got
Ben de Amber diye bir karakter çıktı. Ee, bunu kullanacağız bugün. Efsaneviymiş. Efsanevi ilk defa karakter çıkarıyorum. Şu su şeyden almıştım. Robot dükkanından almıştım. Ama onu ben yılbaşı hediyelerinden efsanevi star hediyesinden çıkarttım. Ee, bugün şimdi şu arkadaşlardan bir bakalım. Bekle. Hadi bakalım. Ana bir dakika, burada birisi var belki. Ünlü olur, bir dakika. Ben onu çağırayım. Gelirse şu an videodayım, bilmiyor. Gelirse belki. Gelir mi? Evet, otuz bir karakterim var arkadaşlar. Bekliyoruz bakalım. Tamam, gelmeyecek galiba. Tamam, ben çift açmayayım. Bu adamlar bazen çünkü dislike emojisi yapıp benim üzerime sıkıyorlar silahı. Bir de şu mortisler oluyor ya. Hep kupa kaybettiren. Hep ölüyorlar ya. O mortislerden istemiyorum o yüzden.
burning continues.
Arkadaşlar bu karakterin mermisi yok. Bayağı böyle basılı tutunca ateş ediyor. Al bakayım bunu.
This is fine.
Hayır, bomba atmış buraya da bir şey olmaz ya. Şuradan bir yakalım şöyle. Şu kutuları alacağım arkadaşlar.
I'm ablazing! Fuego!
Ee, bir dakika.
Your flame I will re-ember you.
Bunu alıp kaçabileceğim mi? Aa, ya bir kutuyu alamadım. Eksi mi yedik? Yemiyormuş burası. Öyle Ya kutu almasaydım iyi olacak. Tamam. Bu sefer alan içindeki kutuları almayacağım. Bu kötü bir şey olduğunu öğrendim. Ne bileyim, ben alabilirim diye düşündüm. Birazcık derin değildi.
Muy caliente.
Ana Charlie varmış. Charlie inşallah ilk başta olur da ben Charlie ile V S kalmak istemiyorum. Çünkü Charlie varsa illa ben ikinci olurum.
Feel the heat.
Bak orada bekliyor bir de. Dur, ne yapıyorsun?
Burned out.
Ya. Ya ben ben siz yokken çok büyük bir bakıyorum. Siz görünce alamıyorum yani. Anlamıyorum.
I'm still on fire over here.
Tamam. Hesaplaşmaya kalmaya çalışacağım. Çalıda bekleyeceğim arkadaşlar. Hesaplaşmaya kalacağım. Eyvah, Frank var da. Ben uzaktan ateş edebiliyorum ya. Bak buradaki Gus'u alacağım bir tek. Onun dışında başka bir şey yapmayacağım. Çalıda duracağım. Kutu kasacağım bir de. Bak yapma. Ya Frank gider misin?
This is fine.
Vurma vurma. Bir tane daha vursa zaten gidiyorum. Vurma. Hay ben. Adamlar nerede? Nerede? Bir dakika. Allah bunu. Allah. O çok riskliyiz. Canımız bir şeyler oluyor. Değişik değişik saçma sapan.
Burned out.
Ya. Üçüncü de iyi, üçüncü de iyi, bir şey olmaz. Ama Star hediyesini almak istemiyorum. Star hediyesi verme bana. Hayır ya. Bir dahaki maçı daha iyi oynardım da güzel şey çıkardım abi. Ee, bugün şey yapacağız. Arkadaşlar e, şu Sacit Kral diye bir videom var. İstiyorsanız onun altına Brawl Stars oynuyorsanız ya da Roblox oynuyorsanız isimlerinizi yazabilirsiniz. Ben size eklerim. Herhangi bir yorum atabildiğiniz videonun altına. Bazıları da çünkü devre dışı oluyor. Onun altına isimlerinizi yazın. Ben zaten takipteyim. Ben size istek atarım.
Wow, so much heat.
Yani sizlerle de video çekebiliriz yani. Aa, vurdu bana. Evet, bitirdi bu.
Wow, so much heat.
Ne yapıyorsun? İyi misin? Bak orada durma.
Burned out.
Ya. Tamam tamam bir dakika. Daha düzgün bir karakter seçeceğim, tamam.
Yok ben bunları iyiyim arkadaşlar. Var ya. Hedefim şu ilerideki kupalardaki efsane bir star hediyesini açıyorum. Ben aslında Amber çıkacağını hiç bilmiyordum arkadaşlar. Bana Leon ya da Beck gibi böyle bir karakter çıkacak sanmıştım.
I'm still on fire over here.
Bana hiç Amber diye bir karakter ben zaten görmedim hiç. Yani Amber diye bir karakter bilmiyordum ben bu arada.
I'm burned out.
Yok ben bu gidişle çok eksi yiyeceğim. Ben başka bir karakter seçeyim.
And the burning continues.
Olmayacak. Bir dakika.
Yeah, got your guts on tape. To chaos.
Hangisi daha yakışıyor?
Yeah, this is just a side gig.
Tamam, bu yakışıyor bana. Arkadaşlar dün efsanevi star hediyesi aldım. Bu karakteri daha dün çıkardım. Kayıtlı olsaydı belki siz de gördünüz ama bugün çıkarmayı deneyeceğim. İnşallah videomuzda bir şey çıkar. Ne yapıyorlar orada? Bonnie. Bonnie'yi öldürelim.
Back off!
Bonnie'yi alırız. Oradaki Bonnie'yi çat diye alırız biz zaten. Gel buraya gel.
Ha ha! I'm the Chip Chip. Oh, easy the
O. Ya. Of of. Bir şansını görüyorum ben bak bak.
Yeah, this is just a side gig.
Bir dakika. Bu neden böyle? Tamam arkadaşlar. Ben bir şey yapayım bir dakika. Şu an kayıttayız ve çok iyiyiz. Ee, ve arkadaşlar gelin. Sürgüyü alan sürgü. Sürgüyü alan sürgü. Sürgü alan sürgü. Sürgü alan. Ya bir ultimi açabil. Ultimi atabilsem. Bak bu adam birazdan kesin. Ya. Bir dakika. Bir dakika. Niye hepsiyle kayıyorum ben? Yani bana illa bunu mu yaptırıyor? Bana istiyor, tamam. Tamam, en ölümcül karakterimi seçeceğim şu an.
Tamam, Darley'i seçebiliriz. Darley ile kazanacağımı umuyorum. Canı bayağı fazla, bayağı fazla iyi bir karakter. Eğer var ya bunu alırsam efsanevi gizemli karakterle destansıyla alamıyorsam bakalım süper ender karakterle alabileceğim. Var ya alırsam alamayacağım bunu yani. Alamam yani. Ama bir dakika şu kutuları alayım sadece, ben hesaplaşmayı kabul ederim. Ya ben niye bu emojiyi attım? Adamlar gibi yerimi belli ettim. Gel buraya. Gel. Da. Adam ultisini attı. Tamam kardeşim, teşekkür ederim ben. Oo. Aa! Her yerde adam var. Bir dakika, Spike'a mı kaldık? Hayır, Spike ise. Gel lan buraya Spike. Spike'ı da öldürdük. Evet, Darley'i aldık. Efsanevi karakterle alamadık ve Darley'i almayı başardık. Bir dakika. Benim şu efsanevi star hediyesini almaya kaç şeyim kalmış bir bakalım arkadaşlar. Yok artık, daha çok var ya. Yok o kadar da çok yok ya, az var. Yok be, çok var. Ben daha onu hemen alamam, boş ver. Çok var daha.